Selamun aleyküm. Bugün sizlere Rabbimiz Teala'nın mübarek esmalarından çok güzel formüller vereceğim. Manevi şifreler. Onun için dikkat. Bak bu derse dikkat edin. Bu sohbeti hatta bence ne yapın biliyor musun? Not alarak dinleyin. Çok güzel kısa kısa böyle esmalar anlatacağım size. Evet evet. Yani bazen bazı esmaları bir okuyorsun abi. İşte bir defa, üç defa, beş defa, 10 defa, 100 defa <laughs> okuyorsun, inanarak okuyorsun, hayatın değişiyor. Sıkıntın var, sıkıntıdan kurtuluyorsun. Darlık çekiyorsun, dert sahibisin, Allah Allah. Mevla bir açıyor abi kapıları, Allahu Ekber, bolluk seni buluyor yahu. Bolluk seni buluyor, bolluk seni buluyor. Mesela hocam ben bereket istiyorum. Hah, bak şimdi sana bereketin esmalarını söyleyeyim. Rabbimizin 99 esması bizim bildiğimiz. Bunların içinde işimizin, gücümüzün, evimizin, ocağımızın bereketlenmesi için mesela ne okuyalım? Değerli kardeşlerim. Ya zel celali vel ikram. Ya zel celali vel ikram. Öyle güzel bir esma. Anlatırım zaman zaman size ya. Bir gün Resulullah Efendimiz Mescid-i Nebevi'deydi. Mesciddeyken Allah'ın Resulü bir adam geldi, ellerini açtı. Adam ya zel celali vel ikram derken Resulullah onu duydu. Aleyhisselam buyurdu ki adama, sen dedi Allah'ın öyle bir ismini zikrettin ki, bak sen Allah'ın öyle bir ismini zikrettin ki dedi, şu anda dua et, Allah senin duanı kabul edecek. Ne dedi adam? Ya zel celali vel ikram, Ya zel celali vel ikram, Ya zel celali vel ikram, Ya zel celali vel ikram dedi. Bak buna bereket esması. Başka? Ya Razzaku ya Allah, Ya Razzaku ya Allah, Ya Razzaku ya Allah. Ya Rezzak esması. Başka? Ya Ganiyyu ya Allah, Ya Ganiyyu ya Allah. Bak bunları not al. Ya Vehhabu ya Allah, Ya Vehhabu ya Allah. Ya Vehhab esması. Başka? Ya Mukitu ya Allah, Ya Mukitu ya Allah esması. Bunlar hep bereket esması. Ya Malikel Mülk. Bak.
Ey mülkün sahibi demek. Ya Macid, Ya Mughni. Bu esmalar bereket için. Bereket istenen bu esmayı okusun. Ya Rezzak, Ya Gani, Ya Vehhab, Ya Mukit, Ya Malikel Mulki, Ya Macid, Ya Mughni esmalarını okuyalım. Bazen şeyi soruyorsunuz bana. Hüseyin hocam içim daralıyor. İçim daralıyor. Allah Allah. İçin daralıyorsa o zaman Ya Fettah ismini oku. Bir İnşirah suresi oku şöyle. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensâbe ve ilâ rabbike fergab. De sonra Ya Fettah, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Allah. Oku. Mesela diyorsun ki Hüseyin hocam işte benim işlerim bozuldu. İşlerim bozuldu. Tekrardan bir düzen tesis etmek istiyorsun. Ne okuyacaksın? Ya Bari'u ya Allah. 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 Ya Bari esması. Olumsuz durumlardan ben kurtulayım, selamete çıkayım istiyorsan Ya Selam, Ya Allah, Ya Selam, Ya Allah. Oku. Mesela hocam benim dileklerim var ya, dualarım var, isteklerim var. Bunlara bir an önce kavuşmak için Rabbimin hangi esmasını zikredeyim? Ya Mucib ya Allah, Ya Vedud ya Allah. Özellikle böyle bir gönül işin varsa var ya, Ya Vedud. Ya Vedud esmasıyla sevgiye giden, aşka giden kapılar aralanır. Evet. Seni yaratan Rabbine, kendine, herkese ve her şeye Ya Vedud esmasını Rabbimizin zikret, Allah'a dua et inşallah. Muradına ermek, hidayete ermek, kötü huylardan arınmak mı istiyorsun? Ya Hadi, Ya Allah, Ya Hadi, Ya Allah. En iyi, en güzel, en başarılı, en hayırlı şeyleri istiyorsan Ya Kerim, Ya Allah, Ya Kerim, Ya Allah.
Allah'ın manevi ışıklarıyla, nuruyla, aydınlığıyla aydınlanmak istiyorsan, arınmak istiyorsan, temizlenmek istiyorsan, Ya Nur, Ya Allah, Ya Nur, Ya Allah. Hastalığın var, şifa arıyorsun. Ya Muhyi, Ya Allah. Ya Şafi, Ya Allah. He? Kimse seni görmüyor, insanlar seni duymuyor. He? Ya Basir, Ya Basir. Hocam ruhumun arınmasını istiyorum. Günahlardan çok bunaldım. Günahların ağırlığı altında çok ezildim. Sırtım kambur çıktı. Ya Kuddus, Ya Tevvab, Ya Gaffar, Ya Gafur, Ya Afuv. Zikret da. Ya Kuddus, Ya Tevvab, Ya Gaffar, Ya Gafur, Ya Afuv. Evet, her türlü eksiklikten, noksanlıktan uzak anlamında. Kendini çaresiz ve çıkmazda hissediyorsan eğer, Ya Kuddusu Ya Allah, Ya Kuddusu Ya Allah. Hatalardan kurtulmak isteyen Tevvab esması. Hocam benim vicdanım çok rahatsız, günahlarımın ağırlığı altında eziliyorum diyorsan Ya Gaffar, Ya Allah, Ya Gaffar, Ya Allah. Günahların altında ezilenler, Ya Gaffar esması, Ya Gafur esması. Birine, bir şeye çok kızdın, bir türlü affedemiyorsun. Sanıyorsun ki affedersen aynısı bir daha başıma gelir. Oysa canlar, affetmek ne biliyor musun? Affetmek başkasına yapılan bir iyilik değil. Böyle bir şey değil. Affetmek yüklerinden kurtulmak demek be. Kızgınlık, öfke, intikam sadece bizim zehirimiz, bizim yükümüz. Bu yükler yaşam kalitemizi etkiliyor. Sen yine de affetmek için Ya Afu esmasıyla Allah'a sığın. Kimse seni anlamıyor, kimse seni duymuyor. Ya Semi' Ya Allah. Ya Rabbi sen işitensin de Allah'a sığın. Adalet mi arıyorsun? Ya Adlu ya Allah. Ya Hakemu ya Allah. Bak. Değil mi? Zor zamanlardan geçiyorsun. Al sana dua. Ya Sabur ya Allah. Ya Sabur ya Allah. Güç, kuvvet, dayanıklılık mı istiyorsun? Ya Metin ya Allah. Ya Kaviyyu ya Allah. Ya Muqtedir ya Allah.
Bu güzel esmalar size hediyem olsun, hatıram olsun. Güzel bir ders oldu elhamdülillah. Okuyun kardeşlerim. Bu anlattığım esmalardan en çok dikkatinizi çeken bir esmayı da yorumlara yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.